Herkese selamlar ve merhabalar arkadaşlar. Bugün bir değil iki etkinlikle karşınızdayım. İlk etkinliğimiz O K X borsasından, O K X borsasının on bin dolarlık sürpriz kutu etkinliğinden, yani ilk etkinliğimizde sadece kutu açarak on bin dolara kadar ödül kazanabileceğiz. Bu tür etkinliklerden herkesten daha önce Telegram grubumuza katılarak haberdar olabilirsin. Yapmanız gerekenleri bir bir anlatacağım. Ancak herhangi bir hata yapmamanız gerekiyor. Bu yüzden de videoyu atlamadan, ileriye sardırmadan izlemeniz gerekiyor. Dostlar, etkinliğe katılabilmeniz için öncelikle açıklamalar kısmına bıraktığım davet linkiyle O K X borsasına kayıt olmanız gerekiyor. Linke tıkladığınızda bu sayfaya geleceksiniz ve hesap oluştur bölümünden ister telefon numarasıyla ister e-posta hesabıyla kaydınızı oluşturabileceksiniz. Ve davet kodunu da bırakıyorum arkadaşlar. Eğer sorarsa davet kodunu da girebilirsiniz. Bu davet linkiyle kayıt olduktan sonra size sürpriz bir kutu tanımlanacak. Kayıt olduktan sonra otuz gün içinde O K X'in mobil uygulamasında oturum açmanız gerekiyor. Ve bunun sonucunda hem siz hem de ben birer gizemli kutu kazanacağız. Gizemli kutunun değeri on bin dolara kadar, yani adı üstünde gizemli kutu, içinden B T C, O K B, Doge, Fil, S H I B, D O T gibi kripto para ödülleri çıkacak. Tabii ki bitmedi arkadaşlar. Ödülünüz hesabınıza yansımadıysa mutlaka bir yanlışlık yapmışsınızdır. Bunun için dikkatle takip edin. Devam ediyoruz. Kazanabileceğiniz gizemli kutu sayısında bir sınırlama yok. Yani siz de kayıt olduktan sonra arkadaşlarınızı davet ederek birer gizemli kutu kazanabilirsiniz. Buradaki şartların aynısı sizin için de geçerli. Yani adım bir ve adım ikinin ödülü bize birer sürpriz kutu olacak. Ama daha öncesinde kripto para borsalarının önem verdiği bir konu var. Arkadaşlar, çoğu borsa kimlik doğrulaması yapmayan kullanıcılarına ödüllerini yansıtmıyor. Bu yüzden hemen buradaki profil bölümünden kimlik doğrulaması K Y C bölümüne girerek ödülden yararlanmak isteyenler kimlik doğrulamasını tamamlayabilirler. Kimlik doğrulamasına tıkladığınızda karşınıza yapmanız gerekenler zaten sıralanacak. Burada doğrulanmış hesap yazısını gördüğünüzde doğrulamanız tamamlanmış demektir. Ben videodan sonra alt kısımdaki kimlik fotoğrafı ve yatırım bilgileri bölümünde doğrulayacağım. Ve bitmedi arkadaşlar. Adım bir ve adım ikiden gizemli kutunuzu kazandıktan sonra farklı bir gizemli kutu kazanma şansınız daha var. Eğer davet ettiğiniz kullanıcı kayıt olduktan sonraki otuz gün içinde en az elli dolarlık kripto para yatırma ya da kripto satın alma işlemi yaparsa hem siz hem de davet ettiğiniz kişi birer gizemli kutu daha kazanıyor. Ancak elli doların üzerinde olması gerekiyor. Yani tam elli değil, elli bir dolar ve üzeri diyelim. Peki üçüncü şartı yerine getirmek için arkadaşım ya da ben elli doları nasıl O K X borsasına göndereceğiz? Arkadaşlar, kullandığınız farklı bir kripto para borsası varsa hemen alsat hesabına tıklayıp buradan kripto para yatır deyip yatırmak istediğiniz kripto parayı seçeceksiniz. Örneğin U S D T diyelim. Hemen alttan U S D T yatırma ağını seçmeniz gerekiyor. Aynı şekilde karşı taraftan da buraya gönderirken aynı ağı seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde gönderdiğiniz miktar askıda kalacaktır. Bu yüzden bu bölüme dikkat edin. Sonra devam et dediğinizde bir uyarı görüyorsunuz. Bu yalnızca Tether adresidir. Başka kripto göndermeyin, size geri verilmeyecektir. Yani arkadaşlar buradaki adrese sadece Tether göndermeniz gerekiyor. Tether dediğimiz U S D T biliyorsunuz ve aynı ağı kullanmanız gerekiyor. Yani ben örneğin U S D T T R C yirmi ağını kullanmam gerekiyor. Çünkü O K X'te bu ağı seçtim. Ardından buradaki adresi kopyalayıp başka bir borsadan bu adrese gönderim yaptığınızda kriptonuz hesabınıza yansımış olacak. Kripto paralarla az çok ilgili olan arkadaşlar zaten transfer işlemlerini bilirler. Ben hem elli bir dolarlık bir kripto para yatırma işlemi hem de garanti olsun diye elli bir dolarlık bir kripto para alsat işlemi yaptım. Yapmak isteyen arkadaşlar hemen buradan alsat bölümünden alsat işlemlerine girebilir ve sayfayı aşağıya doğru kaydırıp hemen bu bölüme alım yapmak istediği tutarı girebilir. Örneğin ben buraya elli dolar yazdım ve B T C al dediğimde elli dolarlık Bitcoin'i almış olacağım arkadaşlar. Tabii ki fiyatlara dikkat etmek gerekli, zarar etmemek gerekli. Satta ise yine aynı işlemi yapacağım. Diyelim az önce aldığım elli dolarlık B T C'yi tekrar dolara çevirmek istiyorum. Hemen üst kısma emir fiyatını giriyorum. Alt kısma satmak istediğim B T C miktarının dolar karşılığını girip B T C sat diyorum ve kolay biçimde satım işlemini yapmış oluyorum. Yani satın alma ve satma işlemi bu kadar kolay. Bunların akabinde yine bir hediye kutusu kazanabiliyoruz. Şimdi bu programın detaylarını da inceleyelim. Sayfayı Türkçe'ye çevirdim. Arkadaşlar burada önemli noktalar var. Kaçırmamak gerekiyor. Kripto satın alma işleminde davetlilerin itibari para ile kripto satın aldıklarında minimum depozito miktarı elli doları geçmelidir. Yani elli doları her halükarda geçmesi gerekiyor. Ve önemli bir nokta, davetliler yalnızca O K X'in mobil uygulamasında oturum açtıklarında gizemli kutularını alabiliyorlar. Yani bilgisayarınızda, masa üstünüzde yaptığınız işlemlerde bu ödülü kazanamıyorsunuz. Burası önemli. Daha sonra neden ödül hesabıma yansımadı demeyin. Arkadaşlar gizemli kutuyu aldıktan sonra otuz gün içinde açmanız gerekiyor. Arkadaşlarınıza göndereceğiniz davet linkini hemen buradan kopyalayabilir ve mobilden kayıt olup oturum açmaları için onlara gönderebilirsiniz. Sürpriz kutumuzun görüntüsü bu şekilde olacak. Ben böyle sürpriz kutuları seviyorum arkadaşlar. Çünkü içinden gerçekten ne çıkacağı belli olmuyor. Bu sayfaya ulaşmak için de daha fazlası bölümünden Arkadaş daveti bölümüne giriyoruz. Tüm kuralları kendiniz de okuyabilirsiniz. Ayrıca kripto para ödüllerinin yanında indirim kartları da gelebiliyor. Yani gizemli kutumuzda boş yok arkadaşlar. Evet, O K X'te kaydımı oldum. Sürpriz kutumu aldım. İçinden çıkan ödülü kendi hesabıma nasıl çekeceğim? Arkadaşlar, O K X'ten başka bir borsaya kripto para göndermeniz gerekiyor. Hemen üst bölümden varlıklardan kripto çek dediğinizde karşınıza bu şekilde bir sayfa çıkıyor. Sayfada gönderim yapmak istediğiniz kripto para birimini seçiyorsunuz. Örneğin kutudan B T C çıktı. B T C'yi başka borsaya, yani kendinize ait olan borsaya göndermek istiyorsunuz. Hemen buradan üst kısımdan B T C'yi seçerek devam et dediğinizde diğer borsadaki Bitcoin adresinizi bu kısma girmeniz gerekiyor. Daha sonrasında B T C para çekme ağını yine buradaki gibi Bitcoin yapmak gerekiyor ve alt kısma çekim yapmak istediğiniz Bitcoin miktarını girdikten sonra altta işlem ücretiniz görünüyor ve buradan devam et diyerek başka bir borsadaki Bitcoin adresinize B T C'yi göndermiş oluyorsunuz. Ayrıca O K X'in iştirak programı da mevcut. Bu etkinlikle arkadaşlarınızı davet ederek O K X'e iştirak olabiliyorsunuz. Programa katılmak için sayfanın bu bölümünden daha fazla kazanmak için başvuru bölümüne tıklıyorsunuz. Bu bölüme isminizi yazıyorsunuz. Hemen alt kısımdaki bölüme O K X'teki U I D'nizi giriyorsunuz. Bu ne diye soracak olursanız hemen gösterelim arkadaşlar. O K X ana sayfasında profil bölümünde, yani burada tıkladığınızda bir numara göreceksiniz ve yanında U I D yazacak. Bunu kopyalayıp buraya yapıştırdığınızda doğru cevabı vermiş olacaksınız. Burada iş ortağı türünüzü seçin diyor. Buradan kendinize göre birini seçebilirsiniz. Hangi ülkede bulunduğunuzu yazmanız gerekiyor ve buraya arkadaşlarınızı davet edeceğiniz sosyal medya kanalınızı girmeniz, alt kısma sosyal medyanızın takipçi sayısını girmeniz ve ne tür bir ortaklığa sahip olmak istersiniz sorusuna ise ben işbirliği ve affiliate yazdım. Sizler bu programa katılmak istiyorsanız kendinize göre doldurun ve son olarak formu doldurduktan sonra sonraki dediğimde karşıma bir sayfa daha çıkıyor. Bu bölümde de e-posta adresinizi ve sosyal medya hesaplarınızın bilgisini istiyor. E-mail bölümüne e-postamı giriyorum. Ardından Telegram hesabımı giriyorum. Diğerlerini kullanmadığım için boş bıraktım ve gönder dediğimde başvuru işlemim tamamlanmış oluyor. Başvurunuz için teşekkürler bölümünü gördüğümde başvurumu tamamlamış oluyorum. Ancak bu programa katılım için belirli seviyeye gelmiş bir sosyal medya hesabınız ya da YouTube kanalınız olması gerekiyor. Bu videoda anlatılanlar, verilen bilgiler ve incelemeler yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet arkadaşlar, bugün O K X borsasının sürpriz kutu etkinliğini inceledik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar.